Sorumuzda f fonksiyonunun denklemi verilmiş. Bize f fonksiyonu dikkati tersinde eksi iki kaçtır diye soruluyor. Burada f fonksiyonu tersini oluşturup daha sonra içeriye eksi iki yapıp sonuca gidebilirsin. Ama burada tersini oluşturmak biraz zorlayabilir. Taktikli çözmeye çalışalım. Nasıl hocam? Mesela f fonksiyonu tersinde a değeri eğer b sayısına eşitse sen iki sayıyı yer değiştirirsen fonksiyon kendi haline döner. Nasıl hocam? B'yi içeri aldım. F B'nin sonucu eşittir a oldu. Bak eskiden tersiydi, şimdi normale döndü. Şimdi o zaman bize f tersinde eksi iki soruluyorsa bunun sonucuna a diyelim. İkisini yer değiştirdiğim zaman fonksiyon kendisine dönecek. Zaten soruda da fonksiyonun kendisi verilmişti. O zaman f a değeri eksi ikiye eşit. Şimdi fonksiyonun kendisini yazıyorum. F üç x artı birin sonucu üç x eksi beşe eşitti. Bak içerisi a, içerisi üç x artı bir. Dışarısı eksi iki. Dışarıya eksi ikiye eşit diyelim. üç x eksi beşi eksi ikiye eşitledim. Eksi beşi karşıya atınca üç x eşittir üç geldi. X değeri buradan bir. X değeri bir. İçeriği a değerini eşitlememiz lazımdı. X yerine getirip bir yazarsak üç artı birden dört demek. İçerisi dört olduğu zaman dışarısı eksi ikiye eşit. Biz de zaten a değerini arıyorduk. İçeride a var. İçerisi dörttü. Sorumuzun cevabı D şıkkıdır.